Başlat.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi demiştik ve yudillu bihi. Yudillu bihi kesiren ve yehdi bihi kesiren ve ma yudillu bihi illel fasikin. Bu verdiği meselelerle, misallarla o yani zubab misali, sinek ya da o örümcek misali, onunla bir kısmı yani çoğu kişiyi saptırır. Yani onların sapıklığına sebep olur çünkü inanmıyorlar. Çok bir kısmı da çok, çok kişiyi de hidayete erdirir. Ve ma yudillu bihi illel fasikin. Onlarla saptırmaz ancak o meselelerle yani ancak fasıkları saptırır. Fasık yani el haricine an taati. Allah'ın taatinin dışına çıkanlar. Onların sıfatları da ellezine. Onun için diyor na'tun yani fasıkın sıfatıdır o. Ellezine onlar ki yenkudune ahdallah. Yani ma ahade ileyhi minel kütüb. Fil kütübi minel imani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar bozuyorlar. Yani Allah'ın ahdini bozuyorlar. Yani Allah'ın ahdi nedir burada? Ma ahadev ileyhim fil kütüb. Yani kendi kitaplarında onlardan almış olduğu söz. O da nedir? Minel imani Muhammed. Yani peygambere olan iman. Yani kitaplarındaki peygamberlere olan iman ahdini bozuyorlar. Yoksa Allah onlardan söz almıştır.
Evet.
Muhammed geldiği zaman siz ona iman edeceksiniz diye.
Evet.
Yani kudûne ahdallahi min ba'di mitâkihi. Yani tevkidi aleyhim. Yani Allah onların üzerine o ahdi pekiştirdikten sonra, yani öyle kesin bir şekilde onlardan istedikten sonra, yani eğer bu size gönderilirse buna iman edeceksiniz. O pekiştirmekten sonra yine bunlar ne yapıyorlar? O ahdi, o sözü bozuyorlar. O vaadi bozuyorlar. Ve yakta'une ma emarallahu bihi en yusal. Allah'ın birleşmesini yani kesilmemesini emir ettiğini kesiyorlar. Allah'ın kesilmemesini emir ettiği nedir? Minel imani bin nebi ve rahimi. Yani Resulullah olan iman, peygambere olan iman, bir de sıla-i rahim. Ve gayri zalike, ve başka Allah'ın emirleri. Ve en o en yusile, en yusele o en yani yusele ile beraber bedelun min zamiri bihi. Yani emerallahu bihi yani emerallahu bi vaslihi. Mazdar tevilinde o bihi zamirinin şeyidir. Bedelidir. Yani ma emerallahu bihi yani ma emerallahu bi vaslihi. Yani Allah'ın onun kesilmemesini emrettiği. O da ne? Peygambere olan iman ve sıla-i rahim. Ve yufsidune fil ardi ve bunlar yeryüzünde fesat çıkarıyorlar. Bil maasi günah işlemekle ve ta'viki anil iman ve imandan engellemek, insanları imandan şey etmek, alıp koymak.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Ulaikel mevsufune bima zükir. Ulaike yani bunlar. Yani el mevsufune bima zükir. Ulaike onlara gider. Yani bu söylediğimiz vasıflarla vasıflananlar, yani böyle kötü olanlar humul hasirun. Yani sözlerinden cayanlar, o ahdi yerine getirmeyenler, o Allah'ın birleşmesini, kesilmemesini emrettiğini kesenler, işte onlar zararda olanların ta kendileridir. Niye onlar humul hasirun? Yani zararda olanın ta kendileridir. Limasirim ilen naril müebbedeti aleyhim. Çünkü bunlar onlar üzerine ebedi olacak ateşe gidecekler. Yani gittikleri için. Yani bu yaptıklarıyla onlar üzerine müebbed olan, yani sürekli olan ilen nari ateşe masirim gitmeleri, yani gidecekleri için onlar zarar edenler ta kendileridir. Bu bitti.
Evet.
Keyfe tekfurune ya ehle Mekke. Nasıl kafir oluyorsunuz ey Mekkeliler? Billahi Allah'a, yani Allah'ı inkar ediyorsunuz. Ve kad kuntum emvaten, oysa siz ölüydünüz, yani yoktunuz. Nasıl ölüydünüz? Yani nutfen fil aslab. Kendi babalarınızın sırtlarında bir nutfeydiniz. Bir nutfe. Yani bir damla suydunuz. Fe ahyakum, Allah sizi diriltti. Fil arhami, kadınların rahimlerinde ve dünya ve dünyaya getirerek. Rahimde de dünyaya getirerek sizi diriltti. Bir nefhi ruhi fikum tabi, yani hem rahimlerde size ruh üflemekle hem de dünyadaki o ruhla devam etmenizden dolayı sizi ihya etti, diriltti. Siz bunu bildiğiniz halde nasıl inkar ediyorsunuz? Bu nutfeyi kim insana dönüştürür, anan rahmine yerleştirir, orada bir insan yapar. Ondan sonra o insan dünyaya gelir. Dünyaya geldiği zaman da onun bütün ihtiyaçları dünyada hazır. Oksijene ihtiyacı var, oksijen var. Yemeğe ihtiyacı var, azı var. Mesela soluklamaya ihtiyacı var, şeyi var, burnu var. İşitmeye ihtiyacı var, kulağı var. Yani yani bunları gördüğünüz halde bu yaratıcının ne kadar büyük birisi olduğunu siz nasıl inkar edersiniz? Mefhum?
Bele.
Fehyakum fil erham, yani sizi annelerinizin rahimlerinde diriltti ve dünya ve dünyada. Binefhi ruhi fikum, size ruh üflemekle. Onun için bak vel isfhamu li ta'cib, yani keyfe tekfurun, aciptir. Nasıl istifham tacib içindir mi küfrü? Yani onlar bu küfrü acayiptir. Yani bu kendi yaratılışınızı gördüğünüz halde kendinizde değil, mesela bir çocukta görüyorsunuz, siz de öyle yaratılmışsınız. Bu şekilde bu acayip yaratılışı gördüğünüz halde nasıl Allah'ı inkar ediyorsunuz? Ma'a kıyamil bürhan, tabi delil ortadadır, açıktır. Bu nutfeyi şeye dönüştüren, insana dönüştüren, daha annenin rahmindeyken bütün ihtiyaçlarını gören o rahmin içinde. Sonra dünyaya geldiğinde ne ihtiyacı varsa dünyadan ona ne lazımsa hepsi bulan. Yani bu böyle bir Allah'ı siz nasıl inkar ediyorsunuz? Böyle bir yaratıcıyı.
Bu acayiptir. Evli tevbih ya da buradaki istifham şeydir, tevbihtir, kınamaktır. Yani onları kınıyor. Bu burhanlar açıkken, ortadayken siz asıl Allah'ı inkar ediyorsunuz.
Evet.
Sümme yumitukum. Tabi o sizi diriltir, sonra sizi öldürür. Ne zaman? İnde intihai acalikum. Yani ecellerinizin sonlandırılması zamanında, yani eceliniz geldiği anda sizi öldürür. Sümme yuhyikum. Sonra tekrar sizi diriltecek. Bilba'ti diriltmeyle sizi ihya edecek. Yani sizi tekrar diriltecek. Yoksa ölüp bitmeyeceksiniz. Sümme ileyhi turcaun. Sonra ona döndürüleceksiniz. Bunun hesabını vereceksiniz. Size vahiy göndermiş, peygamberler vasıtasıyla bütün bunları size bildirmiş. İleyhi turcaun yani turaddune ba'del ba'd. Yani dirildikten sonra ona döndürüleceksiniz. Feyucazikum bi amalikum, sizi amellerinizle size karşılığınızı verecek. Yani sizi bu tabi ceza Arapçada biz diyorduk ya karşılıktır. Bu karşılık yani iyilik yapanlara mükafat verecek, kötülük yapanlara ceza verecek, azap verecek. Yani ceza amdır. Yani karşılığı verecek. Ve kâle delilen al ba'thi lima enkeruhu. Tabi o inkar ettikleri dirilmeye delil olarak Allah diyor, yani onun delili, yani sizi tekrar dirilte bilme gücüne, kudretine sahip olduğuna delil. Huvellezî halaka lekum mâ fil ard. Bak odur. Yeryüzünde size yaratan, yeryüzünde yani yeri ve yeryüzündeki her şeyi o size yaratmıştır. Huvellezî, o Allah ki halaka lekum, sizin için yaratmıştır mâ fil ard. Yani eyl arda ve mâ fîhâ. Yani yeryüzündekini, yani yeri ve yeryüzündekini her şey. Cemiyen toptan. Yani hepsi. Litentefi'u bihi, ondan faydalanmanız için ve te'tebiru, ondan ibret almanız için.
Evet.
Tümme esteva ile sema. Ey ba'de halkıl ard. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani yeri yarattıktan sonra isteva ey kasede ile sema. Sonra göke yöneldi. Fesevahünne, o semayı kıldı. Şimdi diyor eddamir racu ile sema. O hünne damiri semaya gider. Peki birisi ise sema müfrettir, hünne cem'tir. Ha, huma, hünne. Öyle değil mi?
Evet.
Hiye, huma, hünne. Hünne cemidir. O niye hünne değil? Sema da birdir. Müfrettir. Dedi eddamir racu ile semai niye? لِأَنَّا فِي مَعْنَى الْجَمْعِ yanlıştır o. لِأَنَّا فِي مَعْنَى الْجَمْعِ el-aileti ileyhi. Çünkü cem' manasındadır. Yani ona dönüştüğü cem' anlamındadır. Ona yani fi ma'nel cem'illezî aleti semâ'u ileyhi. Yani sema şimdi diyecek ya fesevahünne seb'a semavat. Onları yedi gök kıldı. İşte bu sema yediye dönüşeceği için damiri cem olarak ona raci etmiş. Anladın mı?
Evet.
Damiru yercu ile sema bak. Sema müfrettir. Damir ona raci ettir. Peki müfrede cem zamiri niye raci olmuştur? لِأَنَّا فِي مَعْنَى الْجَمْعِ. Çünkü buradaki sema cem manasındadır. El aileti ileyh. Yani o cem'ki sema ona dönüşecek. Yani fesevahünne seb'a semavatin. Yedi sema olacak ya. Ondan dolayı damiri cem olarak ona raci etmiş.
Ey seyyeraha kema fi ayetin uhra. Yani tabi fesevvahunne yani seyyeraha. Yani onları kıldı. Başka bir ayette olduğu gibi fekadahunne yani onları yaptı. Şey gelecek başka bir ayette yine sema cem zamiri raci ediyor. Çünkü o sema yediye dönüşecek.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Fesevvahunne feseyyerehunne seb'a semavat. Onları yedi gök yaptı. Ve huve bi kulli şeyin alim. O her şeyi bilendir.
Evet.
Mücmelen ve mufassalen. Yani özet olarak da bilir, tafsili bir şekilde de bilir. Efela ta'tebirune, ibret almaz mısınız? Yani ibret etmez misiniz? Ennel kadir ala halqi zalike, bütün bunlara, bunların yaratılmasına muktedir olan, yani semayı, yeri, yerin yaratılmasına muktedir olan ibtidan ilk başta ki ve azamu büyük, bunlar sizden daha büyüktür. İşte ennel kadir ala halqi zalike kadirun ala iadetikum. Sizi tekrar diriltmeye gücü yettiğini bilmiyor musunuz? Bundan ibret almıyor musunuz? Yani bak semayı, yeri yoktan var etmiştir. Sizi de yoktan var etmiştir. Tekrar sizi dirilttiği zaman nasıl siz buna inanmazsınız? Yani ona gücü yetmez mi? Elbette ki yoktan var eden tekrar var etmek onun için, yani yoktan var etmek ne kadar kolaysa o da o kadar kolaydır.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Buradan mı duruyoruz?
Evet, bu başka sayfa.
Tamam. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.